Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum onu mu düşünüyorsunuz? Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi kağıttan basit helikopter. Bayağı basit arkadaşlar. İlk olarak kağıdımızı. Arkadaşlar bu kağıt, hani şu A dört kağıdını katlıyoruz da ondan sonra böyle çıkartıyoruz ya, o parça arkadaşlar. O parça lazım bize. O kare yer değil. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Bu A dört kağıdı ya arkadaşlar. Bunu şöyle ikiye katlayınca bu ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu şekilde bu parçayı alıyorsunuz ve ondan sonra da benim yaptıklarımı yapıyorsunuz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce hemencik videoyu durdurun ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin için bekliyorum arkadaşlar. Hadi durdurun ve like atın. Durdurmaya alabilirsiniz, bekliyorum. Bir beş saniye. Evet arkadaşlar, şimdi ise yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ilk olarak şu şekilde ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra açıyoruz. Ve arkadaşlar bunu şurasını şu şekilde. Arkadaşlar buraya çok dikkat. Bakın sadece şuraya kadar. Şöyle bir çizgi çekin arkadaşlar kendinize. Oraya kadar. Tamam mı? Arasında şöyle iki üç parmak kalsın arkadaşlar. Şöyle iki parmak kalsın arkadaşlar şu şekilde. Ve katlayın. Tam katlamayın. Çok küçük bir şekilde çizgi olabilecek bir şekilde şöyle bir tane şöyle bastırırsanız yeter. Arkadaşlar ondan sonra ise tam oraya kadar kağıdımızı katlıyoruz. Ama oraya kadar. Şu şekilde. Oraya kadar katlayın arkadaşlar. Oraya kadar katladıysanız arkadaşlar, şimdi ise bunu böleceğiz. Evet. Ben genellikle bir de ters katlıyorum arkadaşlar. Öyle daha sağlam oluyor. Yani kesilmesi daha kolay oluyor. Daha sağlam demeyeyim. Yanlış dedim zaten.
Ben genelde kağıtları böyle bölüyorum. Çok da işime yarıyor. Arkadaşlar ondan sonra ise ne yapacağız? Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Burayı şu şekilde ama sadece bir tane şu şekilde parmakla, parmağınızla bastırıyorsunuz yeter. İkiye katlanmış çizgisi gözüküyor. Ondan sonra şu şekilde arkadaşlar şu şekilde katlıyorsunuz. Diğer taraf da aynı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şimdiki ise arkadaşlar burayı şurayı tam şu üçüncü çizgiye getirip katlıyorsunuz. Ama tamamını değil, biliyorsunuz, bir parmak kadar katlasanız yeter. Üçüncü çizgi şu arkadaşlar. Çıkan çizgiye katlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ondan sonra diğer taraftan da üçüncü çizgiyi katlıyorsunuz. Ve oluyor arkadaşlar. Bu en son katladıklarınızı biraz daha belirgin yaparsanız veya biraz daha aşağıya doğru daha iyi olur. Arkadaşlar şimdikisi o belirlediğimiz çizgilere kadar şuradan yırtıyoruz. Evet arkadaşlar, yırttım ben. Diğer tarafta aynı şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, oldu ve şimdi de şu şekilde katlıyoruz. İçine doğru. Arkadaşlar bu videomda size nasıl uçtuğunu da göstereceğim. Arkadaşlar şurayı katladıktan sonra şuraya da küçük bir katlıyorsunuz. İçerisine doğru. Şimdi arkadaşlar şu kanatları şu şekilde birini, diğerini de şu şekilde katlıyoruz. Ve açıyoruz şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar helikopterimiz oldu. İlk olarak şu şekilde göstereyim. Tam göremediğinizi umuyorum. O yüzden kameramı şu şekilde yukarıya doğru açacağım. Evet arkadaşlar, ben de bir sandalye yardımıyla yukarıya doğru çıkıp size nasıl olduğunu göstereceğim.
Büyük ihtimalle gözükmüyor fazla. Yapabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. Gösterebildiğim kadar. Şu şekilde arkadaşlar. Bırakınca dönüyor arkadaşlar. Tek şey bu. Helikopter gibi oluyor. Arkadaşlar bir tane kişi bir kişi bunu sürekli uçan helikopter diye yapmış. Yani sürekli uçmuyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz videosunda da bardak koymuş. Onun arkasında bir sistem var. Onun sayesinde uçuyor. Yoksa bu sürekli uçmuyor. Onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. İyi günler dilerim. Görüşürüz.